Bir şey söyle be kadın. Nasıl araba ama? Taş gibi taş.
Ha, hiç taş görmesek.
Sen ne anlarsın be? Attın mı bunun arkasına malları? Çarşı pazar dolandın mı? Bir seneye kalmaz çıkarırız parasını. Hepimize bu bakacak be bu.
Ay Nusret, içimi şişirdin araba araba diye.
Bak Aysel'im, tatil günlerinde bu arka koltukta var ya... Unutamayacağımız günler yaşayacağız seninle. Tarih yazacağız, tarih.
Ay deli, daha ruhsatını bile almadın.
Olsun kızım. Noter satışı bende artık. Yarın da trafikten hallediyoruz. Bitti bu iş.
Aç değil miydin sen?
Hı, hem de hayvan gibi açım be.
E gel içeri hadi, soğudu yemek.
Tamam be tamam geldim ya, hemen çemkirme. Şerefsizler ne yapıyorsunuz?
Nusret, gel buraya gel.
Arabamdan ne istiyorsunuz ha? Ne istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Arabayı mahvettiniz, mahvettiniz arabamı, yapmayın.
Ay Nusret, gebereceksin, gel buraya.
Çabuk gel.
Yakalarım ulan ben sizi, yakalarım.
Gel diyorum.
Şerefsizler.
Gel diyorum.
Bırak beni.
Takip edin çabuk.
Kaçın şerefsizler, kaçın.
Vah vah.
Ulan, ulan bulmaz mıyım lan ben sizi ha?
Sakin ol.
Arabam.
Üzülme Nusret.
Arabam gitti.
Tamam canım.
Gül gibi arabanın canını okudu kansızlar. Gitti. Gitti dünyanın parası gitti.
Şş, bana bak. Kaskosu da yoktu değil mi lan?
Dalga geçme be abi, ne kaskosu ya?
Ulan bende de yoktu işte. Yaptırmak lazım.
Ne olmuş burada ya? Savaş falan mı çıkmış?
İki grup çatışmış, arabalara binip uzaklaşmışlar sonra.
Karanlık tiplermiş, böyle koyu renk kıyafetli falan.
Nasıl yani?
Görgü tanıkları da anlamamış bir şey başkomiserim.
Kovanları gördünüz mü?
Usta var bu işte bir gariplik var.
Adam neciymiş?
Ne iş yapıyorsun sen?
Bana mı?
Manav manav.
Ha.
Arabasını haşet etmişler adamın baksana ya.
Anlaşıldı tamam. Abi araba çalıntıymış.
Ne? Bu araba mı? Lan?
Nasıl ya?
Vallahi bilmiyorum.
Nusret.
Efendim?
Çalıntıymış senin araban. Sen mi çaldın?
Olur mu öyle şey amirim? İçeride noter belgesi var, getireyim şimdi.
Gel getir bakayım çabuk.
Koş! Koş!
Çatışma işini ne yapacağız?
Civardan mobese kaydı bulmaya çalışalım. Kovanların balistiğinden de bir şeyler çıkabilir.
Görgü tanıklarını da yoklayalım bir daha. Bakalım ne çıkacak altından, merak ediyorum.
Aha da işte noter satışı komiserim.
Bu bir işe yaramaz. Merkeze geleceksin bizimle.
Ama...
Hadi hadi yürü.
Nereye götürüyorsunuz? Bırakın kocamı. Salaktır falan ama suçsuzdur o.
Aysel Hanım.
Bırakın.
Bizimle gelmesi lazım. Endişe etmeyin. Rahat olun lütfen.
Hadi gel kardeşim gel.
Toparlanalım hadi biz de. Çabuk biraz.
Arabayı garaja alsınlar. Hüseyin Devrim'e de haber verin, kriminal inceleme yapsınlar.
İyi misin Nusret? Hadi iç suyunu.
İçtim. Ba- başım durmuyor yerinde. İyi değilim ben, iyi değilim.
Biz çok iyiyiz vallahi. Tam sorgu havamdayım. Anlat bakayım, kimden aldın arabayı? Bak kağıdı gösterme, bozuşuruz.
Nereden buldun? Pazarlığı kimle yaptın Nusret?
Kardeşim konuşsana.
Ne oldu buna ya?
Vallahi ben bir şey yapmadım. Şşt, Nusret, aslanım kendine gel.
Nusret, Nusret! Nusret uyan oğlum hadi.
Allah'ım ya Rabbim, nerede cins var bizi buluyor ya?
Kalk hadi.
Nusret, Nusret.
Oğlum hadi Nusret uyan.
Mesut ne yaptın sen?
Elimi sürmedim Rıza baba. Yakın temasa bile geçmedim.
Adam bayıldı kendi kendine Rıza baba.
Çabuk, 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 çabuk. Çabuk hastaneye, çabuk.
Tabii amirim.
Nusret!
Kalk.
Senin arabana da, sana da.
Tamam yürü yürü hadi Nusret. Ya ne oldu? Nesi var adamın Yavuz ya?
Bir anda düştü kaldı ya. Ciddi bir şey olmasın.
Oo, arabam.
Yok yok, çok ciddi bir şey değil. Klostrofobi var Nusret'te.
Af buyur.
Kapalı alan korkusu mu yani?
Evet abi.
Vallahi doğru. Üstüme üstüme geliyordu böyle duvarlar. Ne biçim yerde o sorgu odası öyle ya?
Anladık Nusret, anladık tamam. Ne yapacağız peki? Sorguya almamız lazım bizim bu adamı.
Sizin orada zor.
Ee?
Peki açık havada falan halledemez misiniz?
Nasıl yani? Açık havada mı?
Konuşamaz ki. Düşer bayılır yine.
Of of. Daha iyi misin şimdi Nusret?
Var mı baş dönmesi falan?
Yok abi. Açık havaya çıktım, canım yerine geldi. Allah razı olsun sizden.
Geç öyle otur. Sağ ol, sağ ol. Senden de.
Ha?
Başlayalım mı yavaş yavaş?
Tabii abi buyur.
Şimdi senin noterden satış aldığın adam var ya.
Ha, Kamil'di adı.
Kamil falan yok Nusret. Herif sahte kimlikle kakalamış sana arabayı. İttirmiş yani. Kazıklamış. Montaj yani, anladın mı?
Ya Mesut, yavaş başlayalım dedik. İnsaf biraz ya. Görmüyor musun adamın halini?
Tamam tamam demedim bir şey.
Nusret'ciğim iyi misin canım?
Tam iki bin beş yüz saydım ben o arabaya. Bir de bana çaldın mı diyorsunuz? Ya ben yerde para bulursam koymam cebime. Günahtır derim, atarım cami avlusuna be.
Ya anladık da Nusret'ciğim. Şimdi sen arabayı kimden buldun? Nasıl sattılar? Sana kim aracı oldu? Bari bunları anlat.
Ya sana mı kalsın suç kardeşim? Konuş artık hadi.
Efendim Rıza Baba.
Engin. Nusret sizle mi?
Evet Rıza Baba. Açık havada sorgudayız.
Çabuk buraya getirin o adamı. Çok acil.
Tabii amirim.
Ne oldu?
Çok acil Rıza Baba çağırıyor.
Yok siz gidin, ben otururum burada.
Uyanık mısın sen ha? Manav Nusret yürü bakayım yürü.
Ya, Yine mi oraya gideceğiz ya?
yürü hadi. Yürü.
Gelmem ben oraya ya.
Ya gel. Halledeceğiz tamam gel.
Ama abi ya yapmayın ya.
Daralmadın değil mi? Rahatsın.
İyi burası. Açıklık iş değilse. Çay falan yok mu?
Ya söyleriz, dur biraz.
Getir.
Hadi gel.
Şş, bak Nusret. Arkadaş C I A'den. Sen biliyor musun C I A nedir?
Ha, bildim. C diye yazılıyor. Amerikanlar.
Vallahi bravo ya, helal olsun.
İşte bu arkadaşlar sana bir iki soru soracak.
Teessüf ederim amirim. Elin gavuruyla mı muhatap edeceksiniz beni?
Uzatmayalım. Ruslarla ne ilişkin var?
Ne Rus'u deyyus? Ben harama uçkur çözmemişim bu yaşıma kadar. Evliyim ben, evli. Bizim Aysel deli karıdır ama bir tanedir. Üstüne gül koklamam, anladın mı? Ne Rus'u ne karısı.
Ne diyor bu adam?
Bir saniye. Arabanda bir C D bulduk Nusret. Amerikan füzeleriyle ilgili.
Yani beylere göre sen Amerika'nın arkasından iş çeviriyormuşsun.
Hatta Amerika'yı sen yıkacak mısın Nusret? Doğru mu?
Kim? Ben mi? Ben mi yıkacağım? Manav Nusret. Amirim af buyur, benim bir osurumla yıkılacak Amerika'nın ben ta soyuna sopuna.
Al bakalım, dur.
Gördünüz işte. Adamın bilgisi yok sizin çizimlerle.
Hocam siz en iyisi Ruslara bakın, Ruslara.
Doğru. Gidelim mi artık Bay James?
Evet, gidelim. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Her zaman bekleriz diyeceğim ama hiç içimden gelmiyor, kusura bakmayın.
Ne dediğinizi anlamadım.
Ben yolda anlatırım size. Buyurun. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Güle güle.
Ee, Nusret Bey'in işi ne olacak şimdi?
Biraz burada bekleyeceksin Nusret. Kusura bakma.
Dışarısı şu an senin için tehlikeli zaten.
Toparlayalım Rusları, yine serbestsin Nusret.
Anlaştık mı?
Anlaşmadık desek bırakacaksın mı?
Allah Allah, yo.
Ee, anlaştık o zaman. Bari şu kelepçeyi çöz ya. Allah'ıma kitabıma daraldım vallahi.
Çözün.
Yiyecek bir şeyler de getirin.
Allah sizden razı olsun amirim. Siz olmasanız nasıl silerdik bu iftirayı?
Estağfurullah, estağfurullah.
Bak Nusret, senin temiz bir adam olduğun bir kilometreden bile belli. Ama işimiz bu işte. Yorduysak kusura bakma.
Ya ne demek abi?
Dua et insanına denk geldin. Yoksa nah çıkardın iki günde.
Düzgün konuş lan, bozma ağzını.
Hadi artık. Rahat dur. Amerikalısı, Rus'u falan bulaşma artık. Tamam?
Bulaşır mıyım abi, tövbe. Yalnız bir şey soracaktım müsaadenizle.
Sor bakalım.
Benim arabaya verdiğim parayı geri alma durumum olabilir mi? Ya da arabayı alıp yaptırsak mümkün mü acaba?
Nusret. Kaşınma istersen ha. Kaşınma.
Bak bir taraftan C I A.
Bir taraftan eski K G B'liler.
Nusret, sen nasıl bir beladan çıktığının farkında değilsin galiba ha?
Bence sen kıçını kurtardığına dua et.
Hay siz bin yaşayın abi. Almıyor bunun bu kalın kafası.
Almaz, almaz.
Tutturdu Araba araba diye, al sana araba. Yürü, yürü hadi gidelim artık.
Bence sen karının sözünden çıkma artık Nusret ha?
Başım üstüne amirim. E bize müsaade o zaman.
Hadi.
Müsaade sizin Nusret Bey.
Selametle, selametle.
Vay be, MANAV Nusret, vay!
Amirim. Ya ben bir şey daha diyecektim ama.
Yürü, hadi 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 yürü.
Yok artık. Bu ne ya? Şey değil mi bu?
Kim?
Nusret.
Allah o.
Bizim Nusret ya. MANAV Nusret. Yine mi bir şeyler çeviriyor bu ya?
Ama oyalanmıyor.
Tamam oraya gideriz, ondan sonra da akşam...
Tamam.
Abilerim.
Nusret. Ne bu hal ne oğlum? Araba maraba ha?
Ne varmış halimde komiserim?
Kafa yapma bize Nusret.
Bir hafta önce sürünüyordun. Kıçı kırık bir araba için ağlıyordun.
Nereden çıktı bu araba? He? Bu üst baş ne böyle?
Şş, ulan doğru söyle. Sattın mı Amerikalıların sırlarını Ruslara?
Tövbe komiserim. Sır mır anlamam ben. Başka şey sattım Amerikalılara.
Hadi ya. Ne sattın?
Hemen göstereyim abim. Times dergisinden buldular beni. Anlat hikayeni, al şu kadar para dediler. Ben ne yapayım? Zaten canım yanmış. Anlattım bütün yaşadıklarımı.
Ne yazıyor başkomiserim?
Hiç anlatmayayım, sinirim bozulmasın.
Ha, manavlığı da bıraktım artık abi. Halde kabzımallığa başladım.
Aa maşallah maşallah.
Nusret, daha brunch'a gideceğiz, sallanmasana.
Brunch mı?
Ha. Yeni yeni adetler çıkardı bizim deli Aysel. Bize müsaade abicim. Kalın sağlıcakla. Hadi Aysel gidelim. <laughs> Gördün mü bak, inanmadılar onlar da yaşadıklarıma.
Haklısın hayat. Evet.
<laughs>